Nasreddin Hoca bir gün dam onarıyormuş.
Başladı yine. Evet.
Damı onarırken o herhalde e, şeyden önceki dönem miydi acaba? Kadılıktan önceki dönem miydi? E, yoksa kadılık dönemi miydi? Çünkü dam, ha, öğrenen, e, medrese
Medrese öğrencisi.
Ah, yan yana oturdular ya, ama aslında
öğrencisi belki de. <laughs> Ama sonra dam kelimesi üzerinde biraz oynamaya başlayacağım ne anlamlara geldiğini. E, damı onarırken onarırken pat demiş düşmüş aşağıya. Koşmuşlar, yetişmişler. Kaldırıyorlar. Adam inliyor. Buram ağrıyor, şuram ağrıyor, oram ağrıyor diye. Ondan sonra taşıyanlar da anlamıyorlar ne olduğunu. Neticede koluna girmişler, orası ağrıyor, aralarında konuşuyorlar. Ya bu kadar da hoca şeylik yapıyor artık. Ee, nedir o? Biraz nazlanıyor, kendini şey diyor, ağırdan satıyor.
Naz yapıyor.
Hoca şöyle bir dönüyor. Damdan düşen halden anlar diyor. Şimdi olay bu. Şimdi dam kelimesi iki anlamda kullanılmış. Yabancıların kullandığı, biz domuz damı kelimesi haritalarda çok geçerdi. Biz de domuz damı, Allah Allah ne alaka derdik. Halbuki Almanca bir isimmiş o. Domuz ev demek. Domuz dedikleri ev demek Almanca.
Domuz. Domuz.
Domestik o.
Dam da dom, kubbe demek. Dolayısıyla da, dolayısıyla da domuz damı dedikleri e, maden ocağına denirmiş. Çünkü orası yer altına doğru e, kemerler yaparak giriyorlar ve e, kemerli ev gibi bir anlam taşıyor domuz damı diye. Şimdi acaba hocanın kastettiği o dam mıydı?
Hmm.
Yoksa e, dom kelimesi Batılılarda yine kıyamet anlamında kullanılır. Hani geçen e, the, the dom diye kullanılır. Kıyamet e, demektir. E, ve hani geçen hafta sözünü etmiştim ya, küçük kıyamet, büyük kıyamet, e, karım ölürse yani nefsim ölürse küçük kıyamet, ben ölürsem yani o nefsin aklı ölürse de büyük kıyamet.
Kıyamet.
Çünkü sıçrayışa geçiyor. Ondan mı bahsediyor? Yoksa gene <laughs> Anadolu'da hapishaneye dam denir. Hatırlarsınız dam, dam kelimesi hapistekiler için kullanılır.
Mapus damı. Şimdi geç. Mapus damı, mapus damlarına.
Mahpus damı. Acaba dünya hapishanesinden mi bahsediyordu? Yoksa yüce kubbeden düşen, ha, arştan düşen halden anlar mı demek istiyordu?
Arştan. Arşta, arşta.
Artık bakın bir bit attım. İstediğiniz kadar kaşınabilirsiniz.
Yorum aç.
Ben çünkü kaşınıp duruyorum. <laughs> Tek başına kaşınmak olmaz arkadaşlar.
Hep birlikte.
Toplu kaşınmamız lazım.
Evet. E, madam, madam anlamında da aynı zamanda dam, damıyla birlikte
Teşekkür ederim.
Madam, benim damım.
madam, dam.
Eşiyle birlikte.
Benim damım, benim e, Eşim, kubbem,
Hanem, hanım. İşte
Evet, evet, evet.
evet, evet,
hanım gibi.
Hı hı.
Hanım, madam.
evet, evet. Ee, siz devam edin sevgili dostlarım.
Evet. Eyvallah.
<laughs> E, tabii bu biti niye attım e, tatlı e, sohbetimizin başlangıcı olarak? Çünkü geleceğin yaşamında ortak düşünce var. Yani kolektif düşünce var.
Kolektif. Anonim. Anonim.
Anonim düşünce var. Ortak, artık hepimizin e, şöyle bir bilgi açmıştık bir tarihte, öyle bir dönem gelecek ki herkes herkes olacak. Yani bütünlük aynı acıyı aynı anda paylaşacak, aynı sevinci aynı anda paylaşacak, aynı güzelliği veya aynı kederi aynı anda paylaşacak. Çok büyük bir aslında bu ortaklık, düşünce bütünlüğü ve birlik ve bir olma hali. Bir olma hali. Dolayısıyla e, bilim kurgu çalışmalarımız sırasında bilim kurgu yazarları bunu tek dünya devleti olarak yorumladılar. Yani dünya teke gidiyor, e, tek bir bütünlük halinde, globalleşme halinde e, bilim kurgu yazarları da tek dünya devleti olarak e, kozmozda yerinin alınması dediler.
Global, globalleşme.
Yani tek bir yönetim, tek bir insan olma hali, dünyanın tek bir insan olması. O zaman kıtalar onun organları oluşmaya başlıyor. Onun içindeki e, şeyler, ülkeler, onun kendi içindeki sistemleri oluşturmaya başlıyor. Ve tabii ki kendi kişisel karakter yapısı da dünyanın o ülkelerin karakter yapılarını oluşturmasıyla meydana gelmeye başlıyor diye düşünebiliriz. Eğer nasıl ki bizde bu kişilik çoğu, bütün kişiliklerin tek bir kişilikte birleşmesi, tek kişiliklerin de gene tek bir bütünde birleşmesi söz konusu oluyorsa eğer, dünya üzerinde de aynı şey cereyan edecek. Dünyanın bir tohum olarak yeni bir Adem'i oluşturması, kendisinin bir Adem olması söz konusu olmaya başlayacak diye düşünmek rahatlıkla mümkün. Bugün bile var. İşte diyoruz ki bazı ülkeler ismi lazım değil kurnazdır. Bazı ülkeler ismi lazım değil çalışkandır. Bazıları çok şefkatlidir. Bazıları kurnaz, hilebaz, bazıları saldırgandır. Bazıları jandarmalık yapar. Hı?
Evet, evet.
Biliyoruz. İsimleri lazım değil. Ama efendim iş ve bazıları da var tabii içlerinde.
İşbebaz yok mu? İşbebaz yok mu?
<laughs> Onu yalnız şeyde okumam lazım. Endamına yandım. <laughs> O, orada yazar.
Endamla yandım da yazar.
Endam, endam.
Onun muhabirlerine bir danışmak lazım. E, damdan ne kastediyor? Bir de onlar nasıl yorumluyorlar bir bakın.
Orada da bir endam çıktı. Evet, endam çıktı oradan.
<laughs> Değil mi? Endamla yandım kastediyor. E, şimdi bakın demek ki e, toplu düşünce aynı zamanda bütün bu karakter yapısıyla birlikte topluca yaratıma da geçmeye başlıyor. Şimdi bunun e, biz şeylerini yaşıyoruz, ön alıştırmalarını yaşıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi Kova çağına giriyoruz. Geçen e, toplantımızda, geçen ayki toplantımızda astrolog e, dostumuz Yasemin As- neyse Kaplan, Kaplan Hanım, e, ondan sonra iki bin yirmi sıfırda giriyoruz dedi.
Yasemin Hanım. Kaplan.
Sıfırda giriyoruz dedi. Demek ki şimdi antrenman halindeyiz. Kova çağı da amforadan dökülen şaraptır ya da şerbettir. O ise bilgiyi sembolize eder. Veyahut da bazı e, şeylerde kovadan dökülen su diye ifade ederler. Fark etmez. Söylenen üç aşağı beş yukarı şudur. Birleşik bir alan oluşturmak ve o alanda Uzak Doğu ise akvaryum çağı der. Akvaryum balıkları olma hali. Yani o bilginin o akvaryumda, ama hangi akvaryum? Küçük akvaryumlarda var, dev akvaryumlarda var ki düşünün, okyanus balıklarını o dev akvaryumlara koyuyorlar. Demek ki her tür bilginin içinde yüzebileceği ve her tür bilginin akacağı ve her tür bilginin de materyalize olmaya başlayacağı. Biz geldik, program yaptık. Önce süptil bedenlerimizi oluşturduk. Sonra kaba bedenlerimizi oluşturduk. Sonra o kaba bedenlerimize akıl giydirmeye uğraştık. E, duygu giydirmeye uğraştık. Ve ondan sonra işte adım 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 bütün bizde olanı materyalize edebilecek her türlü,
Bir ortam. Somut işte, somut. Ortam mı?
affedersiniz parantez içinde dümeni çevirdik. Her türlü dümeni çevirdik. Savaşlar yaptık, işgaller yaptık, devletler kurduk. Dünya bütünü olarak söylüyorum. Sadece ülkemiz açısından söylemiyorum. Ha, din dedik, inanç dedik, birbirimizi boğazladık. Ama bütün bunları bilgiler diyor ki insan aklının tekamülü için insan çünkü maddeye girdiği zaman duyguyu yaşamaya başlıyor. Biz duyguyu bilmiyoruz. Biz bilgeleriz. Düşünce boyutlarında duygu yoktur. Düşünce salt düşüncedir, salt bilgidir. Maddeye girdiğimiz zaman aa, duygu denen bir şey çıktı karşımıza. Maddenin tepkisi. Ondan sonra da nefs olarak ortaya çıktı. Benim nefsim senin nefsini döver oldu. Birbirimizle boğuşmaya başladık.
Gidiyoruz, dönüyoruz, öbür tarafa gidiyoruz, beceremedik diyoruz. Tekrar geliyoruz, tekrar düzenliyoruz. Ama şimdi diyor artık tekrar gitme gelme bitti. Şimdi artık mükemmel formasyona girmeye başladınız ve bu formasyon içinde de bütünlüğü oluşturma döneminiz başlıyor. Tabii bunun içinde bir takım fela sorduk. Niye felaket senaryoları? Ay aldık başımızı gidiyoruz seksenlerden yetmişlerden beri felaket senaryolarıdır gidiyor. İşte dünya şöyle bitecek, böyle bitecek, öyle bitecek, çareler tükenmez bir yığın e, metot buldular. Yok meteor düşecek, hayır seller basacak, tufan o. Halbuki Tevrat diyor ki bir daha tufan olmayacak. Bunu da hiçbir Hristiyan okumuyor demek ki. Yani Tevrat'ta yazıyor veya Yahudi okumuyor demek ki. Kendileri de kendi kitaplarını okumuyorlar, anladım olayı. Çünkü diyor ki bir daha tufan yok diyor. Ha, o zaman anlatılan tufan nedir? Bilgi yağmurudur. <coughs> Bir şey geliyorsa bilgi yağmuru olarak geliyordur. Ama tabii bunu anlamak için de habere törpüleniyoruz. Zihninizi açın, kafanızı çalıştırın, aklınızı kullanın, aklınızı kullanın. <coughs> Yücelik öldü, bitti. Bir türlü şu aklınızı kullanın e, tortularımızı, e, paslarımızı, e, kireçlenmelerimizi çözemedi.
Temizleme.
Gelip gelip çözmeye uğraşıp birbirimizle boğuşup e, şey ediyoruz. Dolayısıyla da felaketler diyor, bilgiler insanları birleştirir diyor. Kara gün bayram derler ya.
Hmm.
Bakın, felaketler insanları bir araya getirmeye çalışıyor. Savaşlar bittiği zaman e, e, şeyde bin dokuz yüz kırk beş o şey filan bitti. Ondan sonra birdenbire U F O'lar görünmeye başladı. Uzaydan saldırılar başladı. Neden? Çünkü e, savaşlar birleştiriyordu. E, savaş bitti, barış oldu. Ama bir düşmana ihtiyacımız var birleşmek için. Ne, ne, ne çıksın? Yeryüzündekiler bitti. Oradan saldırılar başladı diye dünya kadar roman yazıldı. Ee, bir şey edildi. Hala da filmleri çevriliyor. Ama bunlar insanları birleştirmek için yapılan çalışmalardır. Çünkü ortak düşünceye getirebilmek ve tabii bir geçiş döneminde karşılaşacakları olaylar, neyle karşılaşacak insanlar? İşte o geçiş dönemindeki kişiliğe Zülkarneyn deniyor. Zü, zü kişi demektir.
Karn dönem, çağ demektir. Karneyn iki çağ arası demektir. İki çağ. Zülkarneyn iki çağ arasındaki insanlıktan bahsediyor. Yani akıl ve gönül birlikteliğine erecek olan insanlık ve o akıl gönül birlikteliğiyle birlikte bir yanda sevgiyi, bir yanda adaleti oluşturacak olan e, insanlık. İşte o zaman karşısına çıkacak olan o kelime köklüğünü buldum sevgililer. Birisi müc'adan geliyor, ahmak kişi demek. Diğeri de C, C E'den geliyor. Bunlar apostroflular, şeyle ayraçlı yukarıdan. Bu da geri bıraktıran, çelme takan, engel olmaya çalışan. Biz bunları Yecüc Mecücler diye tanıyoruz. Yani ahmak kişiler çıkacak, e, e, ilerlemeye çelme takanlar çıkacak, budalalar çıkacak, engel olmaya çalışacaklar ve o Zülkarneyn olan kişilikler bütün bu engelleri aşan kişiler olacak ki bir dönemi başka bir döneme taşıyabilsinler. Ve tabii ki bugün nasıl sporlar yapılıyor, toplu eğlenceler yapılıyor, toplu festivaller yapılıyor ve toplu spor şeyleri, kış olimpiyatları, yaz olimpiyatları, dünya olimpiyatı, Avrupa bilmem nesi.
Olimpiyatları, yaz olimpiyat.
Bakın bunlar hep insanları bir araya getirmek, ortak düşünceye götürmek ve mümkün olduğu kadar ondan keyif aldırmak. Çünkü savaşta yaptığı e, mücadelede salgıladığı hormonlarla yapacağı, o da sıçramayı yapıyor. Sporda veya bir festivalde veya bir e, e, futbol seyrederken salgıladığı hormonlar aynı. O zaman neden negatifte olanı, e, te, tabii negatifte tekamülde var. Ama e, negatifle enerji tüketeceğine pozitifle enerji çekip o enerjiyi kullanabilmek. Tabii burada şunu söylüyor aynı zamanda bilgiler. Diyor ki toplu düşünce enerjisi çok güçlü bir enerji çeker diyor. O enerji vurduğu zaman işte o zayıf kimselerde ciyak diye patlama yapıyor. Yani o kimseler ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Şiddete yönelmeye başlıyorlar. Ondan dolayı sizin enerji yüklenmeyi öğrenmeniz ve o güzel saf enerjilerle yaratıcı boyutlara çıkarak yaratımları oluşturabilmeniz. Önemli olan o.
Öbüründe kim nasılsa o enerjiyi yediği zaman kendi üzerindeki enerji ona dönüşmeye başlıyor. Diyorlar ki tek dünya Rabbi, teke ulaşma hali. Bunda nasıl olacak? Üç çeşit kanun kullanılır dendi. Bir tanesi ayıklama kanunudur. Diğeri yok etme kanunudur. Öbürü de ıslah kanunudur. Yani üç tane yasadan söz edildi. Şimdi buna baktığımız zaman en kolayı yok etmedir deniyor. Çünkü pozitif enerji o vurdu, pozitife ve negatife vurdu. Vurduğu zaman iki taraf birbirini sıfırladığı zaman yok ediyorsun zaten, kaldırıyorsun, sıfırladı çünkü ikisi. Halbuki ayıklamada pozitif, negatifte bir ayrışma meydana getiriyor ve onun içinden ayıklamaya ve çevirmeye çalışıyor. Islah ise pozitif ve negatifin dengede olması hali çıkıyor. Yani ikisi de birbirlerinin kusurlarını, şeylerini kabulleniyorlar ve birbirlerine göre tavır alarak ilerliyorlar diye düşünmek mümkün. Ve bunun neticesinde evrensel kozaya girilecek denmişti. Yani evrensel koza, kozal alem, evrensel düşünce boyutları, yaratım boyutları, o akışları, o düşünce enerjisi, düşünce okyanusu, hatta buna bilgi okyanusu da dendi. Bilgi okyanusu gün gelecek sizin kanalınızda materyalize olmaya başlayacak diye. Dolayısıyla da bu çerçeve içinde birçok yasa da devreden kalkacak dendi. Yani şu gün madde alemde sizin birçok şeyi materyalize etmek için uğraştığınız o yasalarda yavaş yavaş devreden kalkacak. Neyden? İşte bu ıslah yasası veya e, ne dedik? Ayıklama yasası çerçevesinde, hani kanunun lağvedilmesi hali, ilga olma hali gibi.
İlga.
Şimdi e, güzel bir cümle yakaladım bilgilerin içinde. Tanrı düşüncesi kendisiyle sınırdaş bir sınırsızlık içindedir. Tekrarlıyorum. Tanrı düşüncesi kendisiyle sınırdaş bir sınırsızlık içindedir. Ama insan o yüce düşünceye ulaşıp onu giyinmeye başlarsa onun modeli olarak ondaki insan hologramındaki yeri kadar net, diğerlerinde flu olmasına rağmen kendisiyle sınırdaş bir sınırsızlığın içinde olacaktır. Düşünceyi ve bilgiyi transfer ederken.
Ve tabii ki ondan sonra yaşamaya başlayacağımız çağ altın çağ deniyor. Fark etmez, saffet çağı deniyor. Ay ne çağ olursa olsun önemli olan, önemli olan maddede ve manada çehrelerinin belirmeye başlaması. İşte e, büyük bilimsel ilerlemeler olacak, fiziksel gelişme olacak, şöyle olacak, ışınlamalar olacak. Artık e, ışınlamayla gidip gelmeye şey yavrum, şimdi onu andım, Güney Hanım'ın dediği gibi ışınlamayı keşfetmediler ki şu trafikten kurtulayım da geleyim diyordu kadıncağız.
Canım benim.
E, ve e, tabii ki bizim için önemli olan onun manevi çehresi. Çünkü maddi dünya mananın maddeye transfer edilmiş halidir. Ben öğrencilerime şunu söylerdim derste. Şehir, içinde yaşayanların düşünceleri, duyguları ve inançlarıdır. Onun materyalize olmuş halidir. Dolayısıyla bir şehre gittiğiniz zaman o şehrin e, yapısına baktığınızda o şehrin yapısında o şehirde yaşayanların ne düşündükleri, nasıl yaşadıkları, neye inandıkları veya inanmadıkları apaçık ortadadır. Bir e, şeyle, perdeciyle perde diktirirken dedi ki, konuşuyorduk, ben dedim e, meslek olarak e, şehircilik ve mimarlık yapıyorum. Ondan dolayı her geçtiğim şehirdeki binalara bakarım. Hangi dönemde yapıldıkları üç aşağı beş yukarı bellidir. altmışların binaları, yetmişlerin binaları, seksen ya da doksanların binaları diye. Çünkü bu model modeldir. Tıpkı giysi modelleri gibi onlar da model modeldir. E, perdeci dedi ki, ah hanımefendi dedi, ben de sokaktan geçerken her evin perdelerine bakıyorum, <laughs> pencerelerine. O perdeler nasıl yapılmış, nasıl dikilmiş, hangi modelde yapılmış diye. Bu hepimiz için geçerli. Hepimiz için geçerli. Dolayısıyla burada anlatılan, anlatılan erdemlerin yükseldiği bir çağın olması. Yani demek ki yok edilmeler de o yasanın içinde var, en kolayı o. Bugün o uygulanmaya çalışılıyor ama ayıklama ve ıslahın neticesinde neye doğru gidiyor? Saffete, güzelliğe, saflığa, o yedinci, sekizinci, dokuzuncu şeylere ulaşmış olan enerji boyutlarına ve bedenlerine giyinmiş olan insanların dürüstlükle yaşadıkları, artık o altlarında yalan denilen e, kaypaklığın olmadığı, birbirleriyle e, dürüstçe muhatap oldukları ve işlem yaptıkları bir çağ. Ve tabii ki burada söylenilen de ahlak yasalarının devreye gireceği. Yani Tıp ahlak yasası, hukuk ahlak yasası, basın ahlak yasası uzun süre üzerinde konuşulmuştu geçmiş yıllarda veya e, bilim ahlak yasası.
Komşuluk alakası.
Hepsi, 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 hepsi şu anda e, e, vesaire vaziyetindeyiz.
Vesaire vesaire.
E, dolayısıyla da e, adaletin, e, sevginin ve adaletin birlikte olacağı bir e, çağın olması, e, ortaya çıkması söz konusu. Adalet aklın sevgisidir dendi. Yani akıl çünkü e, duygulardır seven. E, sevgiyi pekiştiren, sevgiyi sizden size, kişiden kişiye nakleden duygulardır. Ama aklın sevgisi adalettir. Dengeli olarak bakıyor olaya ve tabii ki bütünün gözüyle görmektir adaletten de aynı zamanda. Birey olarak değil, bütünden bakarak e, görmek olayı. E, geçenlerde Sultan işte Süleyman e, oğlunu öldürttü. E, işte şeyde ortalık birbirine girdi. E, on emre göre oğlunu öldürmek, Allah'ım hangi katta nerede yerini bulacak diye düşündüm bir an. Ama öbür taraftan baktığınız zaman devlet başkanı ve karşısında isyan şüphesinde olan ya da isyana kalkan biri var. Hükmü öyle verdi, oturdu baba olarak ağladı. Şimdi yani bu bir senaryoydu. Ne olduğunu gerçeğini Allah bilir. Ama doğrusu baktığınız zaman olaya bir yerde aklın sevgisi ama bir yerde bütünün gözüyle görmek ve bütünün hayrına hareket etmek söz konusu. O zaman sevgi olarak gördüğümüzde nedir diye baktım ve şöyle bir şeyle karşılaştım. Sevgi kabullenmektir. Ve tabii ki sevgi sahiplenmektir. Sevgi hoş görmektir ama dengeli görmektir. Tolere ederek görmektir. Biz karıştırıyoruz. Hoşgörüde birazcık nefsaniyet vardır. Yani hadi yaptın, hadi hoş görüyorum. Halbuki tolere etmekte ise işte onu ıslah ederek kendiyle bütünleştirme söz konusu olmaya başlar. O, o farklı bir şeydir. Sevgi samimiyettir, içtenliktir. Ee, e, sevgi beğenidir. Sevgi takdir etmektir. Sevgi övgüdür ama bu yalakalık anlamında değil.
Övmektir yaptığını. Çünkü karşınızdakinin yaptığını bir bütün olarak ya da bireysel olarak idrak ettiğiniz zaman zaten o sizin ağzınızdan otomatik olarak ne iyi yapmışsın, ne güzel yapmışsın, aferin sana demek, işte bu aslında onu idrak edebilmektir. Demin dostumuz, dostlarımız geldiler, bizi şarkılarıyla ve müziğiyle dostumuz içimizi yıkadı ve biz onu sevgiyle övdük. Çünkü idrak ettik onun bize ne vermek istediğini ya da onların bize ne vermek istediğini. Biz de katıldık, bütüne kattık olayı. Ve tabii sevgi hayranlıktır. Sevgi çekimdir. Sevgi nedir? Teşviktir, itici güçtür. Sevgi merhamettir, yardımlaşmadır. Sevgi sabırdır. Sabır dendiği zaman sevgililer yanlış anlaşılıyor. Bir şeyi yapmak ve sonucunu beklemektir sabır. Tahammülle karıştırılır. Tahammül ise o yükü taşıma gücüdür. Hamuleden gelir. Hamal sözü de oradan gelir. E, hamile sözü de oradan gelir. Taşımaktır onu, tahammül. Sabır ise bir şeyi yapmak ve sonucunu beklemektir. O zaman sevgi güvendir ve sevgi huzurdur. Sevgi vefadır. Yani sözünde durmaktır. Bakın biraz önce ne dedim? İşte o yalan döneminin kapanması, o oynak zeminin devreden çıkması. Düşünün, depremde yürüyemezsin, zemin oynar. Aynı şey yalanda, dolanda, hilede, hurdada oynak zemindir. Üstünde yürüyemezsiniz. Sizi savurur ve derler ki sarsıntıda düşen sakatlanır. Aynı şey geçerli. O oynak zeminde gittiğiniz zaman başınıza bir şey gelir. Maddesel ve şey olarak. Ve tabii sevgi paylaşmadır. Sevgi iletişimdir. Sevgi sorumluluk ve uyarıdır. Uyarırsınız. Gördünüz ve onu çünkü benimsediniz, o kişi sizsiniz, bütünün içinde yandaş hücreler halindesiniz. Her bir hücre farklı farklı görevde, o büyük e, hologramın bir hücresi halinde ama uyarma hakkınız var. Müdahale değil, uyarma hakkınız var. Ve tabii ki rikkattir, incitmemektir.
Gönüldür, vicdandır, haktır, hukuktur ve adalettir tabii ki. Ve sevgi korumadır, savunma gücüdür ve sevgi şifadır, iyileştirme gücüdür.
Tabii, tabii. En önemlisi.
Demek ki önümüzdeki dönem, önümüzdeki yaşam, İnşallah pinçiğini görürüz, görmesek de bir daha gelir bakarız ne yapıyorlar diye.
<laughs>
Hmm, bu şifa gücünü ve bu paylaşımı, bu sevgi ve adaleti birlikte yaşayalım sevgililerim.
İnşallah. Hep beraber.
Teşekkür ederim.